Bugüne kadar üretilen en iyi Clio. Nerede üretilecek? Tabii ki Bursa'da. 2026'nın ilk çeyreğinde Türkiye pazarına sunulması planlanan otomobilin 1.2 litrelik benzinli motor seçenekleri devam edecek. Ama bu motorlarda biraz değişim olacak. 115 beygirlik bir güç seçeneği gelecek. Aynı zamanda LPG seçeneği de mevcut olacak. Belki ilerleyen dönemlerde 160 beygirlik tam hibrit versiyonda Türkiye pazarına giriş yapabilir. Peki bu otomobilde yepyeni Clio'da neler sunuluyor? Gelin tasarım tarafında size tek tek göstereyim. Clio'nun yeni ön yüzünde böyle bir tasarım anlayışı var. Şu ledleri görüyor musunuz? Otomobili oldukça çekici göstermiş. Jant tasarımı tamamen yeni. 18 inçlik jantlarla bezenmiş otomobil ve yan tasarıma baktığımızda arka silüete doğru giden kupe tasarım bu otomobili tam bir sporcu versiyona çevirmiş. Yeni Clio'da en fazla dikkat çeken tasarım detayı arka tarafta arkadaşlar. Görüyorsunuz artık çiftli bir stop lambası kullanılmış. Elle açtığımız bagaj kapağının altında da bizi hemen hemen 300 litrenin üzerinde bir alan karşılıyor. Gizli kapı kolları yeni Renault'da da devam ediyor. Arka tarafta artık böyle bir tasarım anlayışı var. İçerisi hiç de yabancı değil. Renault 5'ten tanıdığımız bir direksiyon simidi. Bunu zaten Avustralya'ya kadar biliyorsunuz. Ortada yeni bir kocaman bir ekran var. Vites seçicimizi buraya koymuşlar. Yine burada Google tabanlı bir ekranımız yer alıyor. İçeride artık ambiyans aydınlatmaları bile farklı şekilde konumlandırılıyor. Sağ taraftan sol tarafa gelene kadar böyle tasarım detaylarını Renault Clio'da da artık yer vermişler. Sizce 2026 yılının ilk çeyreğinde bu otomobil Türkiye pazarına girdiğinde fiyatı ne kadar olur? Yorumlara cevaplarınızı bekliyorum. Daha fazla içerik için beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.